Anlamaya, öğrenmeye yönelik ilgi ve istek.
Harf alayım.
Peki harf aldık. R. Anlamaya, öğrenmeye yönelik ilgi ve istek. Bir şeyi hani öğrenmek için nokta nokta ederiz.
Arzu et.
Yok yok.
Bir harf daha alayım.
Tamam. Evet.
Murat.
Yok yok. Daha basit düşünün. Ay ben çok nokta noktalı bir insanımdır. Her şeyi karıştırırım. Bakarım ona.
Merak.
Merak doğru cevap. Endişelendiniz ama yırttım fark ettiyseniz. Efendim 5 harflerle devam ediyoruz. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var yine. Fruktoz adı verilen şekerin doğal olarak elde edildiği besin grubu.
Çalışmadım ya. Harf alayım.
Buyurun. Peki. Çok basit düşünün. Doğal olarak elde edildiği besin grubu fruktozun. Besin gruplarını böyle bir kafamızdan geçirelim. Mesela
Bir harf daha alayım.
bir harf daha alarak bunu kafamızdan geçirmek istiyoruz. Heh.
Meyve.
Meyve doğru cevap. Efendim 6 harflilerdeyiz. Tek kelime bir cevap isteyeceğiz yine şu soruyla. Evet buyurun. Öğrenim anlamına gelen Arapça kökenli sözcük.
Eğitim.
Değil. Şey anlamına da geliyor bu. Parayı alma.
Tahsil.
Tahsil doğru cevap. Efendim 6 harflilerdeyiz yine. Tek kelime bir cevap. Sürekli tek kelime bir cevap istiyor bu editör. Buyursunlar. Soruya bakalım. Voleybolda oyuna başlama vuruşu.
Servis.
Servis doğru cevap. 7 harflilerdeyiz. Tek kelime pekiştirilmiş bir sözcük soruyoruz. Şu soruyla diye düşünüyorum. Kıpırdamaksızın, hareketsiz veya donmuş olarak anlamına gelen tabir.
Kas katı.
Kas katı doğru cevap. Kemal Bey 3100 puandayız. 2 dakika 6 saniye süremiz var. Her şey yolunda görünüyor. İnşallah böyle devam eder diyoruz. Ağzımızı açmıyoruz, nazar değdirmiyoruz galiba.
Nasıl dersiniz?
<laughs> Bir şey demiyorum, ben de demiyorum. Ben de demiyorum. Efendim 7 harfli ikinci kelimenizin sorusu geliyor. Özel bir isim. Buyursunlar. Tanrı, Rab anlamında kullanılan bir sözcük.
Harf mi?
Yaradan.
Yaradan doğru cevap. 8 harflilerdeyiz. Yapım eki almış bir sözcük isteyeceğiz Kemal Bey'den. Buyursunlar. Soruyu görelim. Vücutta duyulan yorgunluk, rahatsızlık hali.
Hastalık.
Değil.
Bitkinlik.
Değil. Onun gibi bir şey. Aa, benim biraz nokta noktam var denir. Ha?
Kırgınlık.
Değil, onun gibi bir şey.
Kırıklık.
Kırıklık doğru cevap. Efendim yine 8 harfli iki kelimeden oluşan bir sıfat soruyoruz. Soralım. Mecazen esmer ve sıska kimseleri niteleyen bir tabir. Hiç çevremizde olmayan bir şey. Pardon arkadaşlar.
Harf alayım.
Evet. Harf verdik. K. Esmer ve sıska.
Karakuru.
Kara kuru doğru cevap.